Bugün arkadaşlarımla beraber Varşova'ya gideceğiz. Ee, hiç denemediğimiz tatlar deneyeceğiz. Buranın pierogisi meşhurmuş. Pierogi deneyeceğiz. Hmm, spor bir kombin yapmak istedim çünkü saat on birden on bire gideceğiz. Yani sabah on birden akşam on bire kadar kalacağız. O yüzden, e, biraz rahat kıyafetler giymek istedim. Arkadaşlarım hazıra dursun. Ben de dedim ki Biedronka'ya gidip böyle güzel sarımsaklı bir ekmeği vardı. İlk vlogumda paylaşmıştım. Ondan almaya gidiyorum. Kahvaltı falan yaparım diye düşündüm. Ee, onun dışında günlerim nasıl gidiyor? Güzel gidiyor aslında. Şurada güneş. Wow. Güzel gidiyor günlerim. Dün de beraber, e, bir kafeye gittik. İlk defa orada matcha içtim. Güzeldi. Ee, arkadaşlarımızla böyle İngilizce konuşup practice yaptık. Sonra, e, akşam kart oyunu oynadık. Ee, mesela şöyle düşünün. <clears throat> Kendi dilinizde kavga ettiğiniz zaman, e, pek bir şey olmasa da onların dilinde kavga ettiğiniz zaman, yani İngilizce kavga ettiğiniz zaman bir şeyler öğrenebiliyorsunuz. Ee, o da öyle bir oyundu. Dost kazığı diye bir oyun. O yüzden oynadık. Güzeldi. Şimdi de Varşova'ya gitmek için hazırlandık. Hava o kadar güzel ki, yani inanılmaz. Ne soğuk ne böyle çok sıcak. Tam böyle kıvamında bir havası var. Bir de buradaki evlerin çoğu şu şekilde müstakil oluyor. Yani burada çok böyle, e, apartman falan göremezsiniz yani binaları. Ama merkezinde Varşova'da falan var. Bugün oraya gidince gösteririm. Şu şekilde genelde sessiz ve ölü bir şehir gibi. Herkes işe gidiyor. Zaten buranın insanları, e, üç sene üniversiteleri olduğu için erken yaşta işe atılıyorlar ve erken yaşta ebeveyn oluyorlar. O yüzden, e, herkesin işi var yani. Herkes iş sahibi burada. Herkesin arabası var. Erkeklerden çok kadınlar kullanıyor burada araba. E, ona dikkat çektim. Şimdi şöyle bir durum var. Biliyorsunuz ki benim, e, Erasmus'um oruca denk geliyor. Yani Ramazan'a denk geliyor. İlk başta biraz şey olmuştum. Hani, aa, nasıl yapacağım? Çünkü hiç bilmediğim bir ülke ve, e, biliyorsunuz her yer domuz, domuz yağı, domuz katkı maddesi. O yüzden biraz benim için açıkçası zor olacak gibi geldi. E, hatta şu an meeting falan, hani Erasmus meetingi var işte toplanmamız için. Onu bile saat üçte yapıyorlar ama ezan beşte okunuyor, hani yemek falan gibisinden. Biz de ricada bulunduk. Hani, e, Türkler çoğunluk olduğu için işte oruç tuttuğumuzu söyledik ve toplantının birazcık daha, e, geç olmasını istedik. Onlar da sağ olsun şu an hani düşünme aşamasında, bilmiyorum tam olarak ne olacak. E, elimden geldiğince bütün oruçlarımı tutmaya çalışacağım. Şöyle biraz etrafı çekmek Pek bir şey alamadım çünkü her yer donut. Ee, bir inanışları var sanırım bu tatlıyla alakalı. Ee, yani iyi mi hissettiriyor tam olarak emin değilim. Ama herkes işte on tane, yirmi tane kendine alıyor. Ee, ve her yer donut yani. Bu arada o kadar çok beğenmedim çünkü aşırı yağlı bir tadı var. Çok beğenemedim yani. Marketten bir şeyler aldım, işte meyve falan aldım. Belki açlığımı giderir diye. O şekilde bekliyoruz. Varşova'ya giriş yaptık. Şöyle bir kule karşılıyor bizi. Yavaş yavaş gezeceğiz. Şimdi açlıktan ölüyoruz. Acil pierogi denemeye gidiyoruz. Are you hungry?
I'm starving.
Yeah, I am. I want to eat.
<gasps> Hı hı. <laughs> Bakalım, bakalım, bakalım. Telefonum buradan düşerse var ya.
Like not. <laughs> Kidding, I'm just a lot, a lot of people.
Hı hı. Şöyle Legoların yanına geldik. Çiçekler falan var. Çok güzeller. Bayıldım. It's Lego too. <laughs> Oh.
Yeah, but like it's uh
Alışveriş merkezinde bir şey bulamadık çünkü eee, <laughs> yani genelde böyle sushi'ler vesaire tarzı farklı farklı şeyler var. Pierogi Ukraynalıların da yaptığı varmış ama eee, şey Polish'lerinkini daha bulamadık. Yürüyoruz bakalım. Şöyle güzel tarihi yapılar var.
<laughs> Everybody's taking a picture. Tell me if I can stop.
Şöyle bir yemek yedik. Benimki vejetaryen olarak geçiyor. Arkadaşlarımınki vegan olarak geçiyor.
I'm really difficult.
Şöyle Rose donut olarak geçiyor. Yemeğimizi yedik. Şimdi de Old Town'a gidiyoruz. Yürüyoruz. Çok trafik var ve her yerde trafik lambası var. Ee, Polonya'nın bence en güzel şehirlerinden bir tanesi yani Varşova. Çünkü e, sadece Polonyalı insanlar yok. Bir sürü turist var. Her türden insan görebiliyorsunuz. Kendinizi biraz yana- yabancı hissetmiyorsunuz. En azından Siedlce'ye göre. Öyle düşünüyorum.
Bir sıra bekliyorlar. Donut için çünkü özel bir traditional bir şey var bugün. Bu da tea shop.
Yeah. A matcha thing, like
Uh, the, this, this the orange.
Oh, I, I don't like matcha.
Matcha.
<laughs>
<laughs> this is like to do like some matcha.
I don't.
Ah, yeah, I know, like
Yeah.
Yeah.
that. Uh-huh.
Oh, and the Colombian tea, like in it.
I don't know.
I, I think it's Colombian.
Colombian?
I'm not sure. Bolivian or Colombian.
Oh.
I think it's Colombian.
It's like,
I don't wanna hear matcha.
oh, what's that in inside?
Lavanta.
Lavanta?
Lemon, yeah.
Ah.
Mm, I love it.
Çok tatlılar. Are you sure? Kilisedeyiz arkadaşlar.
Like when we were on uh, on the train, I saw like the train with a lot of uh, Alma, Alma.
Oh my god.
I'm gonna stall it. No, it's really.
My father loves that store. He interested in. Yeah. He have a collection. Uh-huh.
He's like from the same side as the one we saw earlier.
Bakar mısınız?
I don't know any Irish song, Irish, Irish dance, but if I Ah non, il est sur
Evet, şimdi de Old Town'dayız. Şöyle Varşova görüyorsunuz. Şurada Irish müzikleri var. Çok güzel çalıyorlar.
Il a
Bayıldım. Çok güzel. Büyüleyici.
C'est quand même fatigant. On a beau avoir un, le, le pub, tu tiens.
Ouais.
Mais euh, ça reste <laughs> méga épuisant.
Did you like it?
Yes. Oh, little dragon.
Where is that?
Like there.
A dragon.
Şimdi de şöyle Hard Rock Cafe diye bir yer var. Orada kahve içmeye gideceğiz. Oh. It look nice. Oh my God. Bayıldım. Çok güzel duruyor. Şimdi bir kahve içeceğiz. Şöyle bir kafeye geldik. Güzel modern bir kafe. Sıcak çikolata söyledim.
Must be really This is like the inside of your no donut.
Hmm.
I think it's Ah yeah, okay.
I can't reach now.
Bayıldım tadına.
Coffee team.
Yeah.
And I'm following you.
First right. Be careful with this pinky because last year I broke it.
Right and that.
No, but why?
Ah, mais what with the picture?
Elle a le quatorze, j'ai le quatorze plus, frère.
Mais ouais.
Non, elle a le treize, j'ai le quatorze plus.
Çok güzel bir yere geldik. Magnetleri olan. Bir magnet almak istiyorum ama emin değilim. Şöyle bir yer. Pierogili çorapları var. Çok tatlı. What did you buy?
A small uh, shot glasses.
Ah, okay. Shot glass.
<laughs> Bye.
<laughs> Okay. This is baby Jesus and
I forget the name. <laughs> Wait.
ah, okay.
Uh, Alma is looking for it. This is like the Christian thing. Like you putting this under like the for Christmas.
Mm. Yeah, yeah.
Some one hundred was here, but it's
Oh wow.
Oh.
finish finish of of frogs.
Ah. This is the three last one.
It is came
Yeah.
Comme ça,
luck.
Oh, Yeah.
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 Yeah. It's so good.
Hmm.
Like uh, apparently there was like more than a hundred and like there's only three left.
Oh,
Because people bought it, bought them.
Yeah.
that's cute.
Yeah.
Mm.
That's nice.
I wait for new delivery from Krakow
Yeah.
<laughs> Okay.
Ah, yeah.
Ah, from Krakow, yeah.
next next week.
Okay.
Okay.
It looks like great. Oh my god.
Buraya Old Town deniyor. Şöyle gösterebiliriz. <laughs> You did learn.
I don't know what to do.
Şimdi öyle random geziyoruz. Şöyle çok büyük bir kilise gördük. Belki onun içerisine gireriz, tam bilmiyorum. Ama önce pierogi denemek istiyoruz. Pierogi denemeden gitmeyeceğiz buradan. Bakalım güzel bir mekan bulabilirsek gideceğiz. Şöyle bir kızartılmış olanı var. Bir de şöyle haşlanmış olanı.
Uh,
Deneyeceğiz bakalım.
uh,
Şimdi pierogi deniyoruz.
Yeah, try.
Kızartılmış olanı deneyeceğim.
I'm gonna try mine first. Okay, no, I'm gonna eat.
Aa, çok heyecanlıyım.
Is it good?
Hmm.
yeah.
It's hard.
Okay. <laughs> Ah, okay. <laughs> Whatever. <laughs> Yeah.
Hmm.
With my hand.
Bizdeki şeye benziyor.
Mantı.
Ha, pişiye benziyor, pişi.
Ha. Bunu ilk defa ben denedim.
Hmm.
Oh, look.
Oh,
Yeah, mushrooms and onions, I think, yeah.
Mushrooms and onions.
Let's have a pork, yours.
Mm-hmm.
Can I?
Yeah, you can take take one. The one you want.
You too.
Yeah. <laughs> After, yeah.
Mm, this one.
The one you want. <laughs> This is
Bu
You can eat
like vegetable.
da haşlanmış olan.
also because I'm not um, hungry.
hungry
Yeah, I'm full.
Farklı oluyor.
thing.
Bir de buna bakalım.
Try.
Yeah, don't worry, like little by little, because
Hmm.
This is nice. Do you want one? Take one.
Actually, I didn't like it.
Okay.
It is, um, yeah.
This one is so best.
Okay.
You can try it.
Yeah, after, don't worry. I'll try it. Do you want to taste it, uh,
Mm.
Yeah,
Evan?
It's like a raw, not cooked a
yeah,
No, it's cooked, just like on water, not
lot. Mm.
yeah.
fried.
It's boiled.
But this is cooked.
Okay. İçinde sanki ıspanak var gibi. Yeah.
Şey var. Mantar var.
Tu veux goûter?
I know.
Non, mais moi, je suis pas fan des champignons en fait.
Tu veux taper un croc? Ah,
Ouais.
Tadı ıspanağa benzemiş.
j'adore. Je pas bouffer comme ça.
No, it's good.
Mm-hmm. I like it.
It's good also. But this one is better.
But I love it so much.
Yeah.
Can I taste it?
Uh-huh.
Which one? Give me like a, a small
I love it.
If you want another.
one. This one is small. Oh no, so ah, that's why it's small.
Mm-mm, it's mine. Yeah.
<laughs> Okay.
<laughs> Az önce çok güzel bir olay yaşadım. Şimdi, e, burada pierogi yedik ve arkadaşlarımıza, e, ikram olarak şöyle üç tane shot verdiler. Ben de içmediğimi söyledim. E, kadın çok kibardı. Tamam dedi. E, sonra gitmiş bana bir tane hediye getirmiş. Şöyle magnet gibi bir şey. İşte içmediğim için bana hediye olarak verdi. Aşırı tatlı bir kadındı. Yani çok duygulandım. Çok güzel bir şey.
I can't shoot them anymore. Lord, the cloud is coming down. I feel I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door.
Şimdi alışveriş merkezine bir daha geldik. Ee, son saatlerimizi geçirmeye bakacağız. Çünkü on birde biletimiz. Ee, on birde binip gideceğiz. Çok güzel bir sanatçıyla karşılaştık. Aşırı tatlıydı. Onu da koyacağım içerisine. Çok güzel şarkı söylüyordu. Bakalım.